Herkese selamlar YouTube, bugün sizlerle Internet Cafe Simulator'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet, e, hemen iş yerimize gidelim bir güzel yemek yiyip gider gömelim. Göm göm ye. Oh. Tamam, şimdi işe doğru gidiyorum ben. En son ne yapmıştık? Sistemleri yükseltmiştik. Mouse'lar, klavyeler zaten en son seviye. E, oturaklar e, düşük seviye. Onları bir yükseltmem gerekiyor. Otraf, etraf yine bok götürüyor, affedersiniz. Temizleyelim. Bir sistem falan da almak istiyorum. Tamam, temizlenmeyen yer kaldı mı? Kalmadı. Tamam, her yer tertemiz. Ee, Zamazor'a bir girelim. Şey istiyorum. Sandalye. En son seviye sandalye istiyorum. iki bin yüz doksan dokuz. Sanki beyaz daha bir güzel gibi. Ben beyazdan alacağım ya. İki tane. Bekliyorum. Evet, iki tane aldım. Şerefsize bak, şerefsize. Lan it. Geber. Geldi. Evet, ikisi de geldi. Satmak istiyorum şunları.
Tam oyuncu bilgisayar koltuğu ha. Beyaz yapacağım ben ya. Bırak turuncu. Ne kadar pahalı olursa olsun da. Bana daha güzel gözüktü beyaz. Evet, bir masa daha yapalım. Zamazor'a giriyorum. Masayla sandalye lazım bana. Masalara gel aga. En son bundan mı almıştım? Sanıyorsam bunu almıştım. Bir tane daha sipariş edelim. Koltuk lazım yine. Evet, bir tane de koltuk bastım. Bekliyorum. Hadi be abicim. Geldi. Evet, açıyoruz. Evet efendim. İnternet kafemizi açtık. Selamlar ablacığım. Selamlar abicim. Hoş geldiniz. Haydi bakayım. Güzel güzel oynayın. Bak yine geliyorlar. Kovuyorum kovuyorum. Sürekli dövmek zorunda kalıyorum onları.
Ne kadarlık açtı? Tam iki yüz dolar falan verecek bunlar bana. Biraz fazla oynayın ya. En iyi makineleri getirttirdim. En iyi bilgisayarları yaptırttırdım. Bak bak şerefsiz yine gelmiş. Şerefsizler yine gelmiş ikisi. Gel lan it. Bak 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 nelere bakıyor. Kesin parayı da vermez şimdi. Ha, verdi. otuz dört dolar. Çok az ya. Lan kovuyorum kovuyorum yine geliyorsun ya. Arlanmaz uslanmaz. Sen de gel. Seni de bir dövelim. O hırkız bir şey çalışma, çalmaya çalışıyor benim dükkandan. Bir güzel döveceğim onu. Buraya geldiği zaman. Var mı daha dışarıda? O yine bekliyor mu? Tamam sakin. Etraf sakin. Bak bak bak. Şerefsize bak. üç yüz dolar az değil ya. Hemen bir kasa daha söylüyorum. Best of dokuz yüz doksan dokuz. Sistemler var ya, yıkılıyor.
Birka- birkaç tane de oyun alalım. Yanlış oldu. Bir dakika, halledeceğim. Halledeceğim. Bir millet gitsin de. Bakalım. Ee, kasa burada, sandalye burada, masa burada. Bu sistem tamam çalışıyor. Bu sistem çalışıyor. Oy makineleri burada. Tamam. Evet, yine bekleriz. Amirim iyi günler. Üf, üç yüz kırk üç dolar. Günün bitmesini bekliyorum. Üf, dokuz yüz dolar. Seni var ya bir güzel bir döverim. Paramızı vermiyor ya. Şerefsiz.
Tam sağda solda hırgız da yok. Siz böyle rahat rahat oynayın. Oo, bayağı fatura birikmiş. Şerefsiz parça çalıyor benden. Az daha görmüyordum. Neyi aldı? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Sandalyeyi almış. Az daha gidiyordu, götürüyordu ya. Sen de git. Sizi bana sayıyla mı veriyorlar be? Evet, bir klavye alma zamanı geldi. İt yine gelmiş buraya. Gelmekten de yorulmuyor ha. Günde dört kere dövdüm bugün. Evet, kapatıyorum dükkanı.
Neyimiz eksik? Ee, klavye, fare, monitör. Klavye, fare, monitör. Ee, akılda kalsın. Klavye, fare, monitör. Klavye. Satın al. Satın al. Monitör. Bu da susmuş. Bizim monitör ne? Z Q dört yüz elli iki. Bir tek yükseltmem gereken şey kalmış. Ya yükseltmeme de gerek yok. Kalsın ya. Monitör de zaten kullanılıyor yani. Yeni sistemimiz hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Başka bir şey yok gelen. Zeminler ve duvarları nasıl ayarlayabiliyorum? Bana çok eski gözüktü. Duvar. Boşmuş bu. Bunu alalım. Zemin. Bu da güzelmiş. Bunu da alalım. Tamam. Zeminler ve duvarlar on numara oldu. Go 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 go.
Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.